Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı, krem rengi, mor, yeşil kullanacağım. Krem sade krem arkadaşlar. E, mor beş yüz sekiz, sarı altı yüz yetmiş iki, yeşil ipim de iki numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak hemen şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi modelim bu şekilde arkadaşlar, biliyorsunuzdur bu modeli, bence çok yaygın bir model ama ben bu şekilde çimenini bu şekilde oluşturdum. Tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Burada arkadaşlar hemen şöyle de göstereyim. Bu serum halkalarını kullanacağım. Kırmızı poşeti olanı. Sizler burada zincir de çekebilirsiniz ama serum halkası kullanırsak daha güzel, daha muntazam duruyor. Söylediğim gibi ama zincir de kullanabilirsiniz. Bu şekilde sık iğne ile serum halkamızı sabitledim. Bir tane daha sık iğne oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir, pardon. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Yine aynı şekilde. Yan yana iki tane trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Yine yan yana bir, iki. Tekrar üç zincir. bir, iki. beş tane yuva oluşturacağım. bir, iki, üç. İpimi sarıyorum.
dört, bir, iki, üç. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. Burada bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip sık iğne ile sabitledim ama yine bir tane daha sık iğne oluşturdum. Bu şekilde iki, dört, beş tane yuva oluşturdum. Çiçeğimizin iç kısmını bu şekilde yapıyoruz. Hemen buradaki trabzana da sık iğne ile geçip sık iğne ile devam ediyorum. iki, üç, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan. beş zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir hemen yanına. Yine iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, trabzan. Bu şekilde de iki çiçek arası çimen oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim, yeterli. Çiçek gövdemizi de bu şekilde yaptık. Şu şekilde. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve buradaki zincire sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. Burada ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gevşek bir şekilde yapalım arkadaşlar sık iğneleri. Ve bir, iki zincir, bir defa doladım, diğerine geçiyorum. Yine trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çevirdim ve birleştirdim. Doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir, diğerine geçiyorum. iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Ve zincire sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada çimenin tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane de zincir çekip buradaki hemen sık iğnenin tepesine tekrar sık iğne ile geçiyorum. Şöyle göstereyim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen yanındaki sık iğneye sabitledim. beş zincir hemen yanına. beş zincir hemen yanına. Bu şekilde sık iğnelerin üzerine de kirpik oluşturuyoruz. Burada zincirin üzerine geçiyorum. bir, iki zin, iki sık iğne yapıp diğer sık iğnenin üzerine geçiyorum. Yine aynı şekilde beş zincir ve kirpik. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci kirpik. bir, iki, üç, dört, beş.
Birleştirdim zinciri, bir, iki sık iğne ve tekrar diğer çiçeği oluşturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Ben hemen hızlıca yapıp en son haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen her şekilde sizlere de göstermek istiyorum. Bu şekilde de gösteriyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.